Biz biliyorsunuz bu konuyla ilgili 3 tane şehirde toplantı yaptık ve üyelerimize bilgilendirme yaptık. Bunun üzerine daha sonra satışlarımız başladı. 2022 17-24 Mayıs tarihinde yapacak olduğumuz Hometex Fuarı'nın satışları başladı. Şu ana kadar yaklaşık 450 firmayla sözleşme imzalandı. Yine 40 bin metrenin üzerinde şu anda satışımız gerçekleşmiş oldu. Satışlarımız halen devam ediyor Mayıs fuarı ile ilgili. Şu andaki hem üyelerimiz hem sektörümüz bu konuda bize sağ olsunlar sahip çıkıyorlar. Biz kendilerine yayın vasıtasıyla kendilerine çok teşekkür ettiğimizi iletmek istiyorum. Çünkü sektörümüz eğer bizim yanımızda durmaz ise biz bu işi beceremeyiz. Biz ne kadar iyi bir fuar yapacak desek de sektörle bir bütün halinde biz bu işi yapacağız. Ve bu konuda hem KFA Fuarcılık hem TETSİAD hem sektörümüzün önde gelenleri, yine sektörümüzün fuara katılan firmalarıyla birlikte çok güzel bir fuar gerçekleştireceğiz. Şu an içinde gerekli reklam çalışmalarımızı yapıyoruz. Hatta bütün üyelerimize sosyal medyada, yine efendim Instagram'da, Twitter'da vesaire, bununla beraber bannerlarda kullanacakları bütün görselleri gönderdik kendilerine. Müşterilerine gönderecekleri özellikle reklam tanıtım sayfalarını gönderdik. Yurt dışındaki müşterilerine, yurt içindeki müşterilerine gönderdik. Biz hızlı şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Ben çok güzel bir fuar gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. İnşallah hem üyelerimiz açısından hem de sektörümüz açısından çok başarılı bir fuarla inşallah Mayıs'ta buluşmak üzere diyorum. Sektörümüz açısından da, ihracatımız açısından da fuarlar bizim olmazsa olmazımız. Muhakkak yerimizi alalım, fuarı hep beraber gerçekleştirelim istiyorum.